Mişko arkadaşlar. Bugün kışkırtma günü. Bu sefer kızlar yapıyoruz biz. Biz yapıyoruz, şaka gibi. Hadi başlayalım.
Onlara dedik evden çıkıyoruz. Şimdi yapacağım. Gel.
Anahtarı aldık.
Hı hı.
<laughs> Tık tık tık. Ses çıkmadı.
Kanka sen niye o yüzüğü takıyorsun?
<laughs> Ha?
Yüzüğü takıyorsun ya.
Ya boş ver. Bekarlar bile takar bunu.
Kanka ne yapıyorsun? Evet, herkese ka- kameralı, herkese diyeyim. Kameraları yerleştirdik. Onları çeksin. Kamera havadan çekiyorsan. <laughs> İçin tatlı şey. Burada yat. Sen burada yatmayı seversin.
Ay, bugün ne yapsak? Ben tablete bakacağım.
Hı. Ne mi yapsak? Fotoğraf çek. Üf, ne yapayım ya? Canım sıkıyor, maşallah çok güzel olmuşum bugün.
Ah, bence ilk baş eve gidelim ve ondan sonra çıkalım dışarı.
Hadi gel. Ses çıkar.
Ee, tık tık. Tok tok.
<laughs>
<laughs>
Ya hayvan mısın siz öyle vuruyorsun? Kedicikom yatıyor. Bunun ismi ne olsun? Kedinin. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın kedinin ismini ne olsun.
Şu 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 kedinin ismi ne?
Bu kedinin ismi ne olsun?
Siz kızdır.
İstediği olsun, kız ya da erkek.
Evet. Yoruma ilk yazan kini yapacağım.
Tamam.
Hadi ilk yazan kişi hadi.
Hayır.
Başladı.
Yoruma ya ilk üç ya ya öf öf söylemeyeceğim.
İlk yazan bence.
Tamam.
O kadar beklemiş. İlk yazan.
Son yazanlara ne olacak?
Ona istediklerini yapmayacağız. İlk yazan.
Niye? Hayır ya, haksızlık olur. Ne? Biz aramızda kab- karar veririz.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Siz niye hayvan gibi kapıya vuruyorsunuz? Kedim yatıyor. Kedim. Kedimiz.
Size ne ya? Üf. Sizinle mi uğraşacağım ben?
Bana öyle bağıramazsın ha. Kaan. Kaan öyle bağıramazsın.
İğrençsiniz ya. Kan mı Kaan mı?
Ben sana da
İki tane A var. Niye iki tane A var ya?
ne?
Sizinle uğraşamayacağım.
Korkuyor. Sen de
Öf. Piyano çalacağım.
çaldı. Ben de burada halı. Halı çekiyorum. Ben mendili eline, mendili ver eline, kala kala olmaz yarmışım olmaz.
Salak gibi şarkı çal. Sağ ol.
Ya dalmışım ya, şarkı deyince asla kendimi tutamıyorum.
O şarkı değil.
Aa, kedinin üzerinde yatmış kanka.
Aa!
Gel buraya.
Bili.
Arkadaşlar bu arada ben...
Arkadaşlar bu nereden biliyor?
Dur, bu yanlış yaptım. Arkadaşlar bu arada ben iki kişilik nasıl oynandığını buldum. Nasıl oynandığını İsteyen yorumlara yazsın, böyle oynarız.
Sakin mi olsak ya?
Tamam mı?
Hı.
Hadi geçelim.
Pislik yapmayalım.
Den neyse. Ha. Ay. Aa, biz dışarı çıkalım. Kanka. Bu kadar.
Ya kanka niye uykumdan böyle?
Dışarı çıktık zanneder. Heh.
Şimdi ne yapacağız ilk baş?
Hadi gel şimdi içeri gidelim. Saçma sapan bir şeyler yapacağız. Onlar uyu uyumaya geçince tamam.
Hı hı.
Şimdi gizlice içeri girelim.
Evde bir yerlere saklanacağız.
Gizlice içeri giriyorlar arkadaşlar bu arada.
Kanka.
Ya üf. Bir türlü <laughs> dur dur. Bağırmıyor. Ben dolabın arkasından saklanıyorum.
Bu da dolabın içine girer. Kanka ezildim, hadi beni sinirlendirme. Ya kanka göbüşüm patlıyor.
Ya, ya bizi gör <laughs> bizi görmüyorlar. Bakın burada sarı şey var o.
Hı.
<laughs> Sarı şey.
Üf, yatmaya mı geçelim ya, uykum geldi benim.
Evet, ben de yatacağım. Ben deli eline, ben deli verdik geline.
Hadi, hadi gidelim.
Ah. Hadi biz de arkalarından gidelim.
Geçelim. Hadi gel gelelim.
Gelelim mi?
Burada bu küçük yanaktakimiz mi yatacağız?
Ay yatağı değiştirdik.
Ya geceliğimiz yok bizim. Gidip alalım.
Ya şöyle yat işte. Hiç uğraşamam.
Ben bu, bu işle rahat yatamam ki, şu üstüme bir bak.
Ya hiç uğraşamam.
Hadi yatalım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Saati ayarlıyorum.
Ee, besmele çektin mi kardeşim?
Sen yatağa geçebilirsin. Ben saati ayarlıyorum.
Tamam hadi. Hadi bismillah.
Osurma.
Ya tövbe bismillah. Ona biçim laf. Çok iğrençsiniz bu erkekler var ya.
Evet geldik arkadaşlar.
Ben gelmedik sanıyordum. Böyle diyenlerden ay böyle diyenlerden nefret ediyorum ha.
Var.
Allah, yemek mi yiyorsun?
Kanka. Yatarken bile yemek yiyenler insanlar varmış.
Bak böyle bakın arkadaşlar, benim böyle bir pis bir huyum var. Böyle sabah olunca sabah olunca sabah oldu diyenlerden nefret ederim.
Kanka yuh uykum var. Tamam huyunu sormadık. Hadi gidelim.
Olan bir şey oldu dem demeyeyim.
Kim var orada?
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Işık, ışık açık değil mi? Işık açık. Heh, bak ışığına, ışık açık. Gözünüz görüyor. Ee, şimdi ışığı kapat.
Pelin'in yatışını öpesim var.
Ya!
Arkadaşlar Pelin bu arada iş geçiyor. Şaka şaka.
Neyse.
Şakaydı arkadaşlar, içmiyor, şaka yaptım.
Bağırma. Ee, şey yapıyoruz. Şimdi ışıkları kapatıyoruz. Arkadaşlar korkuyor, korkuyorlar. Karanlıktan. Sus. Aha! Yatakta zıplamayı kes. Ya zaman gidiyor.
Uuu.
Süre gidiyor. Zaman, zaman gidiyor.
<laughs> İstemeyiz güzel.
O ses ne?
Dombili biri var.
Kapatıyorum arkadaşlar. Aydınlık yaptım.
Bunlar niye sabah sabah yatır?
<laughs> Akşam.
Akşam. Hadi. Yedi dakika olmuyor.
O ses ne?
Ne oluyor lan?
Pardon. Karanlık mı? Aman tanrım.
Ya. Hiç yatakın kakası.
Ah! <laughs> Ne oluyor?
Hemen telefon ışığını alsana, ne duruyorsun? Arka ışığı açmışsın. Kim var orada? Kaç.
Korku şeylerini giy gel.
Giy.
Bu biraz korkuca benziyor.
Bu da biraz. Kanka biz banyo mu yapalım? Gelmişken.
Yürü yürü.
Bu da sopaya benzemiş. Hadi. Ne oluyor lan? Ya yapmayın böyle şey. Telefonu yere atar ve camaya kırılır. Ya böyle şakalar.
Paraya yazık oldu ya.
Ya böyle şakalar yapmayın ya. Moralimi bozuyorsunuz. Bak sizi öldürürüm ha. Telefonu nasıl ödeyeceksiniz?
Bak sizi ham ederim ha.
Gece size. Geceyi unuttum.
Düşkan. Korktunuz mu? Hala da orada.
Lambaları siz mi yapıyordunuz?
Sen ağlaymışsın.
Gel. Sudeciğim. Gel be. Sude. Hemen iki, iki saniyede bu, bunları tanıtıyorum. Kaan. Can. Eğer canımız biterse verebilirim. Sude. Geç. Pelin.
Seyran.
Bak. Evet arkadaşlar, şimdi bu buna iki yüz bin like gelirse kaç olsun? on bin like. Gerçek diyorlar.
On bin?
on, on,
Hı hı, on bin. Hı hı. On like. Tamam.
on like. Arkadaşlar on like gelirse beş mi olsun?
On like gelirse sizin her istediğinizi yapacağız.
Hayır. on like gelirse onlar bizim kölemiz olsun.
Hayır, ıı, yorumlarda ne derseler yapacağız.
Evet.
Bu yorumda.
Her şeyi katlanacağız ona göre.
Evet.
on like gelirse eğer.
Bilir mi yerime gelen kıymeti bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi?
Evet
Konser verdim.
arkadaşlar bir video kanka ya biz ne bileyim.
<laughs> Evet, senden alalım kardeşim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım da eğlenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Canım kardeşlerim gibisiniz. Bay bay.